Buket Aydın ilk kez konuştu. Kanal D Haber Dairesi Başkanlığı ve Ana Haber Bülteni sunuculuğu görevinden istifa ettikten sonra eşinden de boşanan sunucu Buket Aydın, özel hayatıyla magazin gündeminin nabzını tutuyor. Adı iş insanı Emir Sarıgül'le anılan Buket Aydın ilk kez konuştu. Buket Aydın iddialarla ilgili "Arkadaşım benim, bir şey olduğunda bu görülür, ben kaçamam" dedi. Yani Buket Aydın Emir Sarıgül'le arasında bir ilişki olmadığını söyledi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.